Efe ile birlikte böyle bir oyun bulduk arkadaşlar. Adı Skibidi. Arkadaşlar bu arada alabilir Efe. Buna gerek yok bana. Evet arkadaşlar, şu an Efe de yanımda değil mi Efe abi?
Merhabalar, ben de buradayım.
Olmadı ya. Evet arkadaşlar, şu an böyle bir oyun bulduk.
Ha? Tamam.
Böyle bir oyun bulduk arkadaşlar. İşte böyle oynuyoruz. Efe, BATTLE Royale girelim mi?
Yok ya.
Tamamdır, bu iyidir. Doğru söylüyor Efe. Arkadaşlar bu çok güzel bir oyun arkadaşlar. Siz de oynaması tercih ederim ama Fortnite oynuyorsunuz bu. Evet arkadaşlar. Şu an 0 kişi izliyor ya. Çok kötü. Evet arkadaşlar, işte böyle. Canlı yayın atıyoruz biz de. Hep birlikte. Hepimiz. Efe kaç paran oldu bu arada? Büyük tuttu.
1.63 milyon da.
Efe çok şaşıracaksın ama son kez
10 milyonun oldu, doğru söylüyorum.
10 milyon bile değil. 10, 18.
Yuh.
Arkadaşlar şu an işte Efe ile böyle oynuyoruz. Bu oyun güzel oyun. Herkesin oynamasını tercih ederim arkadaşlar. Sence Efe?
Yani ben de bilmiyorum.
Yani bu bir oyun yani. O kadar güzel değil de. Steal a Brainrot daha iyi arkadaşlar. Ama Steal a Brainrot diye yani bendesin. Ay, chat'e merhabalar arkadaşlar yazsın. O ne kaç para o? 150 kaldık. Arkadaşlar bu kim? Boş verin. Arkadaşlar.
Nobrega benim.
Hayır oğlum, Gökhan Sener, Gökhan Sener. Hani biri oyuna katılmak istedi. Arkadaşlar şu an Efe denilen bir bıdı izliyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu an canlı yayındayız.
Ya.
Arkadaşlar herkes gelsin lan. Yoksa kapatırım canlı yayını. Şimdi arkadaşlar böyle gelecek. Biz de alacağız işte. Oha, 21 milyonum oldu. Evet arkadaşlar, işte böyle gidiyoruz. Böyle canlı yayın atıyoruz arkadaşlar. Ara sıra bir ay bir ay içinde. Çünkü böyle canlı çok fazla yetişemiyorum arkadaşlar. Çok fazla şey oluyor. Böyle çok fazla arkadaşlar. Efe biliyorsunuz bazen telif yiyorum arkadaşlar. Müzik sesinden dolayı. Hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Uzun zamandır video yapmıyorum. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Okul var. Değil mi Efe?
Arkadaşlar yani o yüzden şu an biz maalesef çok fazla video atamayacağım arkadaşlar. Öyle canlı yayın falan atarım. Çünkü arkadaşlar artık yaz oldu. Ve hepimiz Prime'ımızı açtık. Şimdi geçenler gelecek, sonra Gold gelecek, öyle gidecek arkadaşlar. Böyle bekliyoruz arkadaşlar, takip etmeyi Efendim.
Toprak. Kanka ya. Admin Event gidiyor şeyde Unbox'a Brainrot'ta.
Unbox'a Brainrot önemli değil bile. O şey oyunu var ya. Evet, çıkalım mı?
Şey oynayalım ama ne oynayalım?
Battle Royale?
Yok ya.
Arkadaşlar pet çalabiliyormuşuz. Ben daha yeni öğrendim. Sizlerle birlikte. Arkadaşlar hatta ben sizin için Steal the Brainrot'a gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size yemin ederim ki benim yan hesabımda Chicletero falan, Chicletero diyorum. La Grande, Ketchuran Musuru falan var ama ben herkes açığa girmek için arkadaşlar hepsini yan hesabıma aktardım arkadaşlar. Ama normalde şu an aslında benim Ketchuran Musuru da La Grande'm olduğunu görecektiniz ama herkes zaten pet çalmak için yan hesabıma aktardım arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok ama genelde arkadaşlar biz böyle şeyleri severiz. Beni takip etmeyi unutmayın. Beni takip eden bu canlı yayını izleyen kişilere forma hediye edeceğim. Eğer beni izleyen kişilere forma hediye edeceğim. Sadece 30 saniyeniz var arkadaşlar. Eğer canlı yayını izlemeyen olursa, abone olmazsanız size forma falan filan yok. 10, hani 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamamdır arkadaşlar. Kimse şey olmadığına göre artık size de buraya girebiliriz. La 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 la. Şimdi arkadaşlar yoruldu tabii ki de.
Underwater Event'teyiz.
Evet arkadaşlar, Efe'nin dediği gibi Underwater Event'tayız. Ben de ala ala buraya aldım.
Arkadaşlar benim aslında Rainbow Pod Hotspot'um var lan. Oha buraya Bikus Bikus geldi. İlk karakter. İlk karakter dedim yani. <laughs> Şimdi bu seni. Arkadaşlar bizim şu anki hedefimiz Lucky of Secret. Zebra Zebra Zebrani. Toplu bir geldi arkadaşlar. Bana bayağı şey geliyor şu ana kadar. Bir Lucky of Secret diyorlar inşallah. Admin. 5 saat 4 dakika sonra Secret geliyor arkadaşlar. Hepiniz mutlu musunuz? Hem canlı yayın izleyin hem de Steal Brainrot oynayın arkadaşlar. Hem beni izleyin hem de Steal Brainrot arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar şu an Steal Brainrot'ta bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Secret gelecek. Şu an Secret'ten Legrand veya Cat Pop kitap çıkar arkadaşlar. Cat Pop kitap çok istiyorum. O benim arkadaşlar lan Lucky geldi. Yok. Ses duydum ama. Arkadaşlar lan Bombardino Crocodilo Aqua mı? Evet 20. Arkadaşlar şimdi böyle girelim. İşte bazı kodları görüyorsunuz şimdiki. 553. Biraz böyle şey oluyor arkadaşlar. Sonra 94 52 arkadaşlar. Bir de admin kodunu göstereceğim. Pardon. Kod çok tabii ki çalışmıyor. İşte böyle pika avokado, tong tong sahur, tatlı sahur, din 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 la la kaliro kala balina balina balina. Şu kadar bu kadar bir trollaya benzettim biraz. Neyse arkadaşlar. Hepiniz takip edin arkadaşlar. Hedef 400 abone arkadaşlar. Takip etmeseniz bu da olursunuz. Arkadaşlar benim aslında şurada. Oha, Bambi'nin tankini mi? Kitabın Bambi'nin tankini Aqua mı? Bir saniye. Arkadaşlar kitabın Bambi'nin tankini Aqua spamlamış.
Kitabın Bombin sanki Aqua spamdı arkadaşlar. Hepiniz gördünüz. Lucky Rod Mythic arkadaşlar. Almayacağım zaten. Lucky Rod Mythic bildiğiniz Lucky Rod. Arkadaşlar şeyi özleyen var mı? Galaxy Event veya Rainbow Event'ı özleyen var mı? Yazsın yorumlara. Lucky Rod Mythic. Lucky Rod Event da geldi arkadaşlar. 2 saat sonra başlayacak. Ben oyunda kalacağım full sizin için. Ha, goril arkadaşımız geldi arkadaşlar. Arkadaşlar herkes bana laf edebilir. Sıkıntı yok ama size laf eden olursa işler orada başlar. Takip edenler, beni takip ediyorsanız size bulaşan olursa onlara ben bulaşırım. Yani sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an işte Steal the Brainrot'tayız arkadaşlar. Böyle işte. Garibanız. Şu 6-7 çıkarmaya çalışıyorum. Şöyle çıkardı. Arkadaşlar şu anki aslında arkadaşlar şurada Jojo Sour, şurada Galaxy Lavaka, şurada da Zomelos, burada da Keçura Monster'ı, La Grande, Podospot, Zomelos Orkaletos vardı arkadaşlar. Burada ben 13 rebirth'im arkadaşlar. Fark etmeyenler için. 13 rebirth'im. Bayağı rebirth attım şu an. 50 trilyona kadar kasıyorum. Arkadaşlar kitabım çok iyi şeyler spamlayıp duruyor. Hep okula spamlıyor. Bir de La Grande çıksa var ya çok mutlu olurum. Of, evet arkadaşlar. Böyle gidiyoruz. Sizin için böyle videolar uğraşıyorum arkadaşlar. Sizin için gece 2'de yatıyorum. Gece 1'de ben videolar hazırlıyorum ama bir türlü hazırlayamıyorum arkadaşlar. Gece 2'ye kadar video yapıyorum. Clash of Clans videosu gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Arkadaşlar bu canlı yayını bir kişi izlerse bile Clash of Clans videosu geliyor arkadaşlar. Bir kişi izlerse Clash of Clans videosu geliyor. Efe arkadaşım da izlerse bile geliyor arkadaşlar. Arkadaşıma ben söylemiyorum arkadaşlar. Bakın duruyorum öyle. Görürsünüz zaten. Efe. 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 Cevap versene bir.
Ha.
Eğer benim canlı yayınımı izlersen ve hepiniz izlerseniz sadece bir kişi izlese bile ben bugün Clash of Clans videosu geliyor. Arkadaşım bile izlerse arkadaşlar Kilot Brain'in kadar arkadaşlar. Arkadaşlar eğer arkadaşım bile izlerse beni şu an Clash of Clans videosu gelecek bu canlı yayından sonra. Evet sen izlesen bile.
Ben izliyorum.
İzlemiyorsun ki.
Arkadaşlar bitti event.
Bak yayına izliyorum.
Bakayım. Evet arkadaşlar şu an evet. Evet arkadaşlar. Bu yayın bittikten sonra Clash of Clans videosu geliyor arkadaşlar. Evet. Bu yayın bittikten sonra Clash of Clans. Arkadaşlar bir batı yazdı. Efe yazmış arkadaşlar.
Ben yazdım.
İşte öyle arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Yani arkadaşlar hem izleyin hem de ödevinizi yapın ya da oyun oynayın arkadaşlar. Secret'ten Lagrange'de çıkar. Bu yayın bitsin arkadaşlar. Hepinize Clash of Clans videosu gelecek. Clash of Clans. Atma lan.
<laughs>
Arkadaşlar heyecanlı mısınız? Clash of Clans, Clash of Clans videoları geliyor. Heyecanlı mısınız? Arkadaşlar fişini
Ben yazdıklarıma bak.
arkadaşlar işte öyle. Yani Velet Efe bana bir şeyler yapıyor.
Toprak adamın şop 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 sahuru var.
O ne alaka, ben herkes açıkta bile değilim.
Hayır hayır, ben de şu an benim girdiğim şeyimde var.
Arkadaşlar sizin için herkes aşağı gidiyorum. Aktif canlı yayındayım. Evet arkadaşlar. Oğlum canlı yayındayım şu an. Evet arkadaşlar. Şu an orada artık eğer bir kişi bile izlediği için, Mert Efe izlediği için bugün Clash of Clans videosu gelecek. Şu canlı yayın. Herkes açığa gireceğim de şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi. Evet arkadaşlar.
Cab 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 cab.
Arkadaşlar eğer Efe diye bir çocuk, yani şu an bana mesaj atan çocuk eğer Jojo Soru çalarsa Jojo Soru etkinliği yapacağız arkadaşlar. Jojo Job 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 Stos çıkacak arkadaşlar. Çıkarsa da. Hayır artık şu an kimse de ben şimdi arkadaşlar herkes açığa giriyorum. Şu an kimse, bir tek bende, sende, bir de Ege Tuna'da, bir tek bir de Yaman'da varım. Mert Efe'de yok şu an. Bir tek Mert Efe kaldı.
Anne dur.
Evet arkadaşlar. Şimdi Steal the Brain'de herkes açığa giriyoruz. Ben de lan nereden bileyim, ben de çıkmayacağım.
Şimdi arkadaşlar, şimdi herkes açığa girdik. Benim herkes açığım bu. <laughs> Şakaydı. Oğlum burada çok az kişi var gibi. Evet, burada goril. Oha, tüm benzin fişeğinin boss'uyla olmuş adamın neredeyse. Söyle.
Kanka adamın job job'un. Lan yeni karakter.
Ne?
Evet, Penguin'i Kokosini gelmiş.
Adraman manamat mı? Makine Secret mi o? Makine Secret mi? Brain God. Oğlum Los Patraman mat var arkadaşlar.
Dos baharat mat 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 mı? Ne alakalı?
O ne lan? Bir dakika katıldı.
5 dakikalık bir mola.
Penguin kokusu yeni mi? Çıktı. Hem sıradan çıktı oğlum. Penguin'in kokusu yeni mi? Bir dakika bir şeye bakacağım. 74 86 olmuş. Şimdi benimki 75 olacak arkadaşlar. Gelsin. Sattım. Tamam arkadaşlar. Güzel. Bundan Los Leritos çalacağım. Los Traleritos çaldım arkadaşlar. Los Traleritos. Sizin için arkadaşlar. Hepsi sizin için. Patron Mahmat Marmat çalalım. Evet arkadaşlar. Şu an Patron Mahmat Marmat çalıyorum arkadaşlar. Sizin için her şey arkadaşlar. Her şey sizin için. Her şey sizin için arkadaşlar. Yes. Lan. Çalamadım.
Ah.
Oğlum son anda vurdu.
Oha, Los Laritas. Oha, yeni Legendary.
Francesco.
Hadi.
Lan toprağa yeni Legendary geldi. Legendary.
Şu an kavga yapıyoruz. Şu an kavga yapıyoruz.
Pinguino Cocosino.
Şu an kavga yapıyoruz. Yürü git. Yürü git. 1.7K. Yürü git. Yes. <laughs> Arkadaşlar 76 olduk.
Los Tralaleritas.
Yeni bir toplayamadım arkadaşlar.
Los Tralaleritas.
Los Tralalitas mı? Bende Los Tralalitas var. Ama benden çalmıyor kimse. Oğlum bak yürü gidin, benden ne istiyorsunuz? Oğlum bak yürü git.
Aa, bana yeni epic geldi.
Index bitti.
Tamam, alabilirsem olur.
To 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 sahur.
Ama sen de bana yani Legendary'nin şeyini ver. Index.
Hayır, sattım onu Efe.
Bambini Tankini.
Kanka onun ne arası?
Ah. Efe in ya adamla çalmaya çalışıyor.
Tralalerita.
Hadi yürü git. Efe lütfen versene.
Ya o Legendary yeni Legendary çok lazım.
Efe ya özür dilerim aga.
Index.
Lütfen versene lan.
Belki bulursam verebilirim.
Aa. Ne?
Yeni Legendary'yi bir tane daha bulursam verebilirim.
Niye ısrarla vermiyorsun?
Pinguino Coconino.
Yok ya. Çok lazım da o Index'ti.
Tung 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 sahur.
Elimize değil. Oğlum ne Legendary'si? 4 dakika sonra Legendary geliyor. Efe yeni Epic'i göster. Arkadaşlar sizin için şimdi özele gireceğim. Ya sizin için değil lan. Hayır. <laughs> Arkadaşlar şimdi sizin için herkes açar giriyorum.
<laughs> Arkadaşlar yalan söylüyor, yalancı amkın. Arkadaşlar yalancı amkın, tam sigara böyle yaptık. Sigara böyle. Arkadaşlar yeni epik gelir inşallah ya da yeni mitik. Telepoyaneyi bulamadım ya. Ne alaka, yalan konuşma hiç. Arkadaşlar sizin için Lost Lady Tuz elmas çaldım. Bir saniye. Benim Lucky Brain kadın var. İçinden yeni... Aynen.
Ecco cavallo virtuoso.
Aa evet hakikaten lan. Eko Cavallo geldi size.
Ecco cavallo virtuoso.
Aynen. Belki çıkar. Arkadaşlar biz son arkadaşlar sonra arkadaşlar ben sonra herkese sonra ben canlı yayını tekrar açmayacağım arkadaşlar. Ben ama Clash of Clans videosu açacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Çok seviyorum. Bay bay.